Pankreas kanseri riskini artıran nedenler. Kaynak Profesör Doktor Güralp Onur Ceyhan, Acıbadem Üniversitesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi. Genellikle belirti vermeyerek sinsice ilerleyen pankreas kanseri ancak ileri evrelerinde sırt ağrısı, karında şişkinlik veya sarılık gibi şikayetlerle kendini belli edebilir. Pankreas kanserine bağlı bazı şikayetlerin diğer sindirim sistemi hastalıklarıyla sırta vuran ağrının ise bel problemleriyle karışabilmesi nedeniyle hızlı yayılan bu tümör çoğunlukla ileri evrede tespit edilebiliyor. Acıbadem Üniversitesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Güralp Onur Ceyhan, tanı konan hastaların yarısında pankreas kanserinin başka organlara sıçradığını görüyoruz. Dünyada kanser ölümlerinde dördüncü sırada yer alan ve görülme sıklığı giderek artan pankreas kanserine günlük yaşantımızda yaptığımız bazı yanlışlar da zemin hazırlayabiliyor. Sağlıklı bir yaşam tarzı pankreas kanseri riskini azaltmada önemli rol oynuyor diyor. Obezite, şişmanlık. Geniş kitleler üzerinde yapılan çalışmalarda vücut kitle indeksi otuz ve üzeri olan kişilerde pankreas kanseri riskinin arttığı gösterilmiştir. Aşırı kilolu olunmasa da bel çevresi yağ dokusu artmış kişilerde bu riskin benzer şekilde arttığı bilinmektedir. Tüm dünyada artan obezite oranına paralel olarak pankreas kanseri sıklığının da artacağı öngörülmektedir. Obezitenin pankreas kanseri ile ilişkisi doku düzeyinde inflamasyon, gen düzeyinde etki, yağ dokusu hücrelerinin salgıladığı maddelerin etkisi gibi farklı faktörlere bağlanmakla birlikte mekanizma net bilinmemektedir. Bu nedenle kişilerin aşırı kilodan sakınması, sağlıklı beslenmeye dikkat edilmesi, günlük hayatta hareketsizliğin önüne geçilerek aktif hayat tarzının benimsenmesi ve obezite hastalarının tedavisi toplum sağlığı açısından da önem taşımaktadır. Diyabet, şeker hastalığı. Diyabet hem pankreas kanseri risk faktörlerinden hem de hastalığın sonuçlarından biridir. Uzun süreli diyabet pankreas kanseri riskini bir buçuk iki buçuk kat arası artırmaktadır. Ancak on beş yirmi yıl kontrollü diyabeti olan hasta gruplarında pankreas kanserinde artış saptanmayan bildiriler de bulunmaktadır. İleri yaşta yeni tanı konulmuş diyabet pankreas kanseri habercisi olabilir. Bu grup hastalarda kan şekeri değerleri kanser tedavisi sonrası sıklıkla düzelmektedir. Sigara ve alkol. Sigara kullanımı pankreas kanseri için bilinen en önemli risk faktörlerindendir. Sigara kullanımı ile hastalık riski yaklaşık iki kat artmakta, sigaranın bırakılması ile bu risk sigara içmeyen kişilere göre azalarak bir nokta iki kata kadar düşmektedir. Toplum olarak sigara içme oranının azaldığı Avrupa ve Kuzey Amerika ülkelerinde sigaraya bağlı pankreas kanseri sıklığı azalmıştır.
Alkol kullanımı ile pankreas kanseri ilişkisi net ortaya konulmamıştır. Bazı çalışmalarda yoğun alkol tüketen kişilerde hastalık oranının arttığı saptanırken bazı çalışmalarda herhangi bir ilişki kurulamamıştır. Bununla birlikte yoğun alkol tüketimi pankreatit denilen pankreas iltihabı için ana risk faktörlerindendir ve pankreatitin pankreas kanseri ile ilişkisi bulunmaktadır. Genetik yatkınlık. Hem benzer çevresel faktörler hem de aynı genetik havuz paylaşıldığı için bazı ailelerde pankreas kanseri kümeleşmesi görülür. Genetik araştırma konusundaki tüm ilerlemelere rağmen henüz ailevi pankreas kanseri konusu net açıklanabilmiş değildir. Tüm pankreas kanserlerinin yaklaşık yüzde dört ila beşlik kısmını oluşturan bu grupta belirlenecek genetik belirteçlerle gelecekte bu ailelerde tarama yapmak mümkün olacaktır. Beslenme alışkanlıkları. Profesör Doktor Güralp Onur Ceyhan, bilimsel bazı çalışmalar işlenmiş et, doymamış yağ asitleri ve şekerli içeceklerden zengin batı tipi beslenmenin pankreas kanseri riskini artırdığını göstermektedir. Batı tipi beslenmenin obeziteye yol açarak pankreas kanseri riskini etkilediği de öne sürülmektedir. Her şekilde sağlıklı beslenme alışkanlıklarının koruyucu olduğu akılda tutulmalıdır diyor. Tedavide yeni gelişmeler umut veriyor. Pankreas kanserinin tedavisinin hastanın genel durumuna, hastalığın evresine ve kanserin yerleşimine göre belirlendiğini belirten Doktor Mert Erkan şöyle konuşuyor. Esas amaç mümkünse kanseri tamamen yok etmek, mümkün değilse kontrol altında tutmaktır. Özellikle son yıllarda kemoterapi başarısının artması cerrahi olarak pankreas tümörlerinin çıkarılma oranını da artırıyor. Daha önceden cerrahi şansının mümkün olmadığı pankreas etrafı ana damarsal yapıların tümörden etkilendiği bir grup hastada önce kemoterapi uygulanıyor ve kemoterapinin yanıt verdiği hastalarda ise cerrahi uygulanabiliyor. Benzer şekilde gerek ameliyat öncesi gerek ameliyat sonrası dönemde farklı kemoterapi ya da radyoterapi protokolleri ile uygun hastalarda çok daha uzun sağ kalım sonuçları elde ediliyor. Bu derece kompleks bir hastalıkta farklı tedavi seçeneklerinden o hastaya en uygun olanını seçebilmek için multidisipliner çalışmanın önemi çok büyük. Farklı branşlardaki uzmanların bir araya gelerek hastanın tedavisi konusunda kararı ortak vermesi tedavi başarısını arttıran önemli bir etken.